3,5 seneden beri her istediğimize asla hayır demeyen bir abime teşekkür ediyorum. Belediye başkanı olarak da demeyeyim.
Her zaman sporcunun ve spor kulüplerimizin yanında olan değerli belediye başkanıma, spor kulübü değerli başkanlarıma, sporculara bir kere daha teşekkür etmek istiyorum. Sizlerle birlikte olmaktan onur duyuyorum.
Sıcacık yardım elini, sevgisini bu işe uzatan Abdülbatur Başkanıma ve ekip arkadaşlarına bir spor adamı olarak şükran duygularımı sunuyorum.
Konağın ismi çok büyük ama arsa fakiri olan bir ilçe. Amatör kulüplerimiz bizim can damarımız. Buradaki çocukların yetişmesi, spora düşmesi, diğer sıkıntılı konulara yön verilecek bir noktada olmamaları ve sporla kaynaşmaları, bütünleşmeleri kadar doğru bir şey yok. Onun için spora ve gençlere yatırıma devam edeceğiz. Biz kadın dostu belediye, genç dostu belediye, en önemlisi de sporcu dostu belediye olmaya devam edeceğiz.
Güneş Başkanı sahneye davet ediyorum efendim.